Merhabalar arkadaşlar, Kodla Gez kanalına.
Hoş geldiniz.
Bugün nereye geldik? Arkamızdan anlar mısınız bilmiyorum.
Bugün bir outlet alışveriş merkezi var. Oraya geldik. Burası bayağı ünlü. Almanya sınırına, aynen Roermond.
Roermond. Roermond.
Almanya sınırına çok yakın.
Roermond.
Ve genelde Türk var galiba <laughs> içeride zaten. Şimdi işte Blackfriday indirimleri de var. Hazır bunu şey yapmışken biz de birkaç parça bir şeyler alalım diye geldik.
Aynen. Normal indirimin üzerine Black Friday indirimi de yapıyorlar galiba.
Aynen.
Bakalım neler göreceğiz.
O zaman hadi gidelim.
New Balance'a geldik. Kaç para eşofmanlar?
Bu 38 euroymuş ama kasada da ayrıca şey olacak.
%30 indirim var.
%30 indirim olacak.
66 euro. Ayrıyetten kasada indirim. Şöyle mont var. 72 euro. New Balance ayakkabılar 63 euro, 70 euro. Şu 49 euroymuş. Bu 119 euroya düşmüş. Bayağı güzel modeller var. 96 euro. Bunlar su geçirmiyor mu acaba? Bilmiyorum. 126 euro. Şöyle düz ayakkabılar 44 euro. Düz sevenler için. Sanırım bunlar %30 dahil olmuş fiyatları. Skechers'a geldik. 58 euro. 59 oluyor galiba. 44, 58, 58. Bu tarz ayakkabılar. Erkekler için 49, 48, 59. Şu tarz ayakkabılar 75 euro diyor ama muhtemelen üstünde bir de indirim vardır. Numaralara göre dizmişler. Güzel aslında ayrım için. 100 eurolara geldi ama üstünde %40 indirim yapacak herhalde. Yazmış ya da yapmıştır. 41 euro, 42 euro civarı.
Şöyle düz ayakkabılar 62 euro. 77, 63, 76. Şöyle bakabilirsiniz. Her renk. 63 euroymuş bunlar. Şu tarz ayakkabılar 59 euro.
Bu da İsmail abi ayakkabısı değil mi tam olarak?
Parlıyorlarmış.
<laughs> Çok kötü ya.
Under Armour'un fiyatlarını kontrol edelim bakalım. Mont. Benim attığım şeyde fiyat yok ya. 76 euro. Bir de %50 indirim var galiba. Aynen, ekstra %50 indirim olacak kasada. Şu polarlar 44 euro. Şunun fiyatını bilmiyorum. Görünmüyor. Sporcu şeyler 37 euro. %50 ile de galiba <laughs> rakam söylemeyeceğim kardeşim. Şu kapşonlar ne kadarmış? 44 euro.
9 ama şeyden emin değilim. Bu son para mıdır yoksa bir daha kasada indirim var mı?
%50 ekstra yazıyor.
Demin şeyde New Balance'da yokmuş bu arada.
Şunlar 30 euroymuş.
Öyle zannediyorduk ama üzerlerindeki son fiyatlarıymış.
New Balance'da yokmuş. Şu 37 euro. Şöyle ayakkabılar 70 euroymuş. Bu 59 euro. 97 euro. Bu iyiymiş ama bu arada. 97 euro. Bunlar 98 diyebiliriz aslında.
Tam buradaki olay şuymuş. Bunların ilk fiyatı 160 euro mesela ya.
Hı hı.
Onun üzerine %50'ymiş yani 111'in üstüne %50 değilmiş mesela.
Outlet'in üstüne değil mi?
Yok hayır, ilk paranın üstüne.
Outlet fiyatı ne o zaman?
Bir fikrim yok. Bu herhalde normal zaman için. Şu an Black Friday şeyinde 65 euro ise bunun yarısını ödeyeceksin.
Ha, 30 euro oluyor.
Aynen.
Abi yazın bunun fiyatını, niye kapı karıştırıyorsun?
Ben işte 44'ün de yarısıdır diye ümit ediyordum.
35'miş bu.
Değil, aynen. <laughs>
Tamam, yine güzel bu arada. Şöyle şortlar var. Şunların fiyatları ne yine?
Bakayım.
Görünmüyor. Bunun rengi bayağı güzelmiş bu arada.
50 euroymuş, 25'e gelecek. Ama normal zamanda 34.99'muş mesela.
25 euroymuş bunlar. Şöyle de çantalar. Bunlar da 25 euro civarı.
140'ın yarısı 70. Buradaki olay demin de yine de söyledi. Outlet yazan fiyat değil. Asıl fiyatın %50'siymiş. 75 euro şunlar. Artık pahalıya ucuza siz karar verin.
Şimdi de Hugo'ya girdik. Burada da şeymiş. Şurada. 2 tane alırsan %20. 3 ve daha fazlasının %30 indirim var. Mesela şu çirkin kazağın fiyatı 97.95'miş. 2 tane alırsanız %20, yani bu ve bir tane farklı ürün. Şöyle bir ceket varmış. Ceketin fiyatı ne? 309 euro. Şu kaşe montun fiyatı neymiş? 239 euro. Okey. 69 euro. Fena değilmiş. Şu kaban. Pofidik kaban. Ops. Ne kadarmış bu da? 379 euroymuş. Işıltılı hayatı seçtiğimiz bir ürün. 69.95'miş. Ops. Bir düşürmem. Gidelim.
Böyle bırakmıyoruz yalnız. Biraz saygı.
Tamam. Ona bir tutsana, tam gösteremedim. Bu arada <laughs> elimdeyken kaydı gitti. Avuçlarımın arasından.
Bu ne? Pavyon şey mi?
Bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Diğer tarafı o arkası. Arkası.
Arkası mı?
Aynen.
Nasıl arkası?
Başardım. Hadi. Yes. Topuklu ayakkabı kaçmış? 188.95'miş. Şu.
18 euroymuş bu da. Şu Vans montlar 63 euro. Vans'ın gömleği de varmış. Yine tabii fiyatı bulamadım. Başka yere mi bakıyorum ben ya? Yok. Aa, buldum. 45 euroymuş Vans gömleği. Ayakkabılar 60 euro. 56 euro. Değişiyor.
Bunlar bot. Kaç euroymuş?
63 euroymuş bu da.
63 euro.
Ama dediğim gibi 50 euro'nun üstü olduğu için 63 euroya %30 indirim oluyor.
Olacak mı ki acaba ya da bu son ayar mı?
50 euro'nun üstüne yazıyordu vardı.
Ama 95'ten 63 zaten.
Tamam, 50 euro üstüne harcarsan %30 indirim yazıyordu vardı.
Şu 53. Bu 50. Klasik Vans fiyatları bunlar. 50, 50. Muhtemelen hepsi bu şekilde devam ediyor. Şu 60 euro. 77 euro. 63 euro. 80 euro. Damalı Vans'lar 80'miş. Niye fiyat artıyor anlamıyorum. Bence güzel. Face'e geldik. 200 euro üstünde %30 indirim varmış burada da. Bu 301 euro. Şu 294 euro. 98 euro çantalar var. North Face tişört 28 euro. Şu mat 189 euro. 128 mavi olan. 259 euro bu da. Güzel görünüyor yani. İnsan üstünde görmek için. Manken üstündekine bakabilirsiniz. Şu uzun olan 315 euro. Bunlar biraz pahalı ama kalitesi gerçekten güzel. 231 euroymuş bunlar. 175 euro. Siyah olan, mavi olan var. Şu tişörtler 28 euro. Bu kaç paraymış? Ayakkabı 87 euro. North Face. Şöyle güzel renkler var. 84 euroymuş bu da. 70 euroya şöyle spor North Face'ler var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kırmızılar %50 indirimmiş. Diğer şeyler %30 yazıyor ama etiketin üstündeki
38 euro bu da.
outlet'in üstüne mi yapılıyor? Gene onu çözemedim. Ve garip matematikler <laughs> dolaşıyor.
Şu mont 210 euro. Şu 245 şişme montlar. Bakabilirsiniz.
154 euroya şöyle bir yağmurluğumsu bir mont var. Aa, şu montlar güzel duruyor bu arada. Bakalım kaç paraymış. 182 euro. Yani burada bunların üzerine de indirim yapıyorlar. Söylediğim gibi. 217 euro bu da. 231 euro şişme mont. 84 euro bu çanta. Ha, şöyle kolsuz yelekler kaç paraymış? 140 euro bu da. Siyah da var. 189 euro bu da. Güzelmiş aslında bu arada. North Face Polarlar 63 euro. Kalınlığı güzel. Bu yeşil olan 56 euroymuş. Şu montlar 140 euro. Bu 252 euroymuş ama bu. <laughs> Rengi siyah. Bu model 140 euroymuş ama bayağı güzel. Bayağı sevdim bunu. <laughs> Love desenli. 252 euro bu da. 66 euroymuş bu da. 133 euro bu mavi olan.
Şimdi nereye girdik Yıldıray? Ne?
Puma.
Biraz daha öteden konuşsaydın.
Puma Puma.
Puma'dayız arkadaşlar. Ne kadarmış?
84'müş bu. Güzel bu arada ha.
Galiba bunlarda şu an %30 indirim var.
Aa, bunu alsak mı? 84. Ama arkası böyle.
Çirkin. Arkasını beğenmedim.
Çok güzelmiş.
O güzelmiş. Aa, şurada o gördüm. Gel gel gel.
Bir tarafı mı?
Şurada bak.
Yavaş çek. 87'ymiş bu da. Ama bu bir tane buraya... Telefonum nerede diyecektim ya.
Telefonum nerede diyemezsin.
<laughs> Bir deneyeyim bakayım.
<laughs> Denemeler başlasın. Bu arada içi de iyiymiş ha.
Sweat'in fiyatına bakalım. 49 euro diyor. Yani çok emin olmamakla beraber galiba 49 euronun üzerine bir indirim olması gerekiyor. <laughs> Mesela bu da 45 euroymuş. Bunun da %30'u bir ihtimal. Sweat ne kadarmış? 41 euro. Mesela şu çirkin yeşil ayakkabı. Aa, 49 euroymuş. Galiba son indirim hali bu. 44 euro. 90 eurodan falan düşmüş galiba. Şöyle bir şey. Bu arada çirkin dememin sebebi de benim belli başlı renklerim var. Onların dışına çıkınca o renkler benim için çirkin demektir. Şimdi kesin burada linçlenirim ama mesela bu 41 euro.
Benim hafta aldığın ayakkabının aynısı var. 36 euro.
Burası da kadın tarafı. Aa, çok güzel sivitmiş. Of, çok güzel sivitmiş. Aşırı güzel sivitmiş. Bunun üzerine indirim mi olacak yani 49 euronun üzerine?
Tabii.
Varmış. Yine bakın çirkin renk diyeceğim, yeşil çünkü. <laughs> Nerede bu? 84 euroymuş bu. Aa, çirkin be bu da yani, buna da çirkin be.
Güzel be. Fashion Killer.
Değilim. Yine büyücü montu. Bu arada bunları ben giyince bayağı yere değiyor bunlar. <laughs> Ya alamadım bile şu an ekranadır. Böyle. Ne kadarmış onlar Yıldıray?
154.
154. Hatta tut şunu bir deneyeyim ben. Bir boydan beni bir çek.
Tamam. <laughs> 28 euro. Bu Puma ayakkabılar modellerini göstereyim size. 29 euro. Fenty serisi. Ayakkabıyı çalmışlar. Bu 29 euro. Bu renk olanlar 38'miş bu da. Aynen.
Jack and Jones'a geldik. Fiyatlar bu şekilde. 3 tişört 30, 2 sivit 50. Gördüğünüz gibi fiyatlar. Ama tabii hepsinde geçerli mi? Aynen hepsinde geçerli. Bunlardan iki tanesi 50 euroymuş mesela. Tanesi 25'e geliyor. Güzel. Ceketler 100 euroya inmiş. Bunlar da şunu alırsam bu olur var mı bilmiyorum. Ceket 54 euro, 55 euro aslında. Farklı renkleri var. Arkada pantolonlar var. İki tanesi 100, 3 tanesi 140 euroymuş. Biraz pahalı. Ama okey yani. Tişörtlerin 3 tanesi 30 euro. Tanesi de 12 euro bunların. Polo yakalar 20. Aa, bu ceket güzelmiş mesela 50 euro. Deri değil süet galiba. Kaç paraymış? 50 euro.
Bunu 39.99
Üstte 39 yazıyor. Bunlar 39'a inmiş bence.
galiba.
Kasada iniyor muhtemelen.
Güzelmiş bu aslında.
Bu paltolar 100 euro. Şu kabanlar 100 euro. Yine.
Yıldıray.
Kolombiya'ya geldik. Nilay bir tane bir şeye aşık olmuş.
Şu polar.
Göstermeye boyu yetmiyor.
Evet, şu an bu kadar gösterebiliyorum.
<laughs> Kaç euro?
59.94 ama bunda %30 indirim olacak.
Hayır, 52'nin üzerine %30 oluyordu burada.
Yo, minimum 30 demiş.
Tamam, 30 euronun üstüne alırsan şey oluyor.
%30 işte.
Tamam, %30 oluyor ama indirimli fiyatın üstüne. Öyle olmuştu geçen sene aldığımızda.
Ha evet, işte onu diyorum.
Bu 164 euro.
59 euro indirimli haliydi.
Nilay aynısı üstünde değil mi bu?
Evet, bu aynısı bu arada.
Ya ablacığım giyme şunları be.
<laughs>
Şapka 15 euro. Göster bakın fiyatları göremiyorum ben.
Mesela bu kayak şeysi.
Kayak şeyleri bunlar.
Aynen. Nerede bunun fiyatı? Bu 90.99.
80.
Ya 80 dediğin o pound pound.
Ha poundmuş, 90 euroymuş. <laughs> Yine yanlış bilgi. Bu kanalda bir tane yanlış bilgi bulamazsın. Bu kaç paraymış? 45 euroymuş bunlar. Bu da 45 euro. Aynıymış aslında zaten. Şu tarz montlar kaç para? 118 euro. Mekan küçük ve aşırı kalabalık. O yüzden biraz zor oluyor göstermek. Kaç?
Bu Columbia kaç para? 125 euroymuş. Renkleri de güzel. Şöyle modelleri var. Şu içlik galiba. 41 euro. Şu mont çok güzelmiş bu arada. Kaç paraymış? 174 euroymuş bu. Adidas'a geldik. Şu ürün 77 euro. Kasada ama iki tane alırsan %40 indirim var. Bundan değil, herhangi Adidas'tan iki tane alırsan %40 indirim var. 59 euro bunlar. Tişörtler kaç paraymış? Bakalım hemen. 31 euro bu tişört. Şöyle şu tarz yağmurluk var. 70 euro. Şu ceketler 42 euroymuş. Şu tarz var. Şu da güzelmiş bayağı. Kumaşı güzel. Antrenman ürünleri 38 euro. 14 euroymuş şapkalar. Güzelmiş aslında şapka. Tight sanırım bu. 44 euro. 63 euroymuş bu da. Yine bunlar antrenman tişörtleri. 21 euroya düşmüş. Şurada formalar var. Adidas'ın formaları. Bir sürü. Şu biraz retromsu gibi. 40 euro. Güzel ama o yazı falan çok cafcaflı bence. 63 euro. Ama bu tişört güzelmiş. Bu kaçmış acaba? 28 euroymuş. Son fiyat değil. Bunun üzerine de indirim yapıyorlar. Ayakkabılar 80 euroya düşmüş. Buna 91 euro. Samba modelleri. Ama üzerine galiba indirim yapılıyor. Her renk var. Tight'lar 35 euro. Adidas short kaç paraymış? 31 euro. İndirimleri de var tabi. 24 euroymuş bu çanta. Spor çantası güzel. Ayakkabıya bak, 154 euro. Kramponlar 42 euro arasında değişiyor. 63 euroymuş bunlar mesela.
63 euro. 98 euro. Bu çok güzelmiş ha. 77 euro. 63 euro. 63. Bu da 63. Nike'e geldik. Bakalım fiyatlar nasıl diye. Şu modeller 99 euro. 57 euro. Air'ler 74, 75, 83 euro. Air Max 109, 110 diyelim hatta. Şunun fiyatı yazmıyor. 54, 47, 83, 69, 51. Şöyle 51 euroya var. Yine 52 bu. 85 bu güzelmiş bayağı. 75 euro. 48, 48 standart bunlar zaten. 55, 75, 98, 80, 80. Bu da 130. 63 euro. 75 euro. 75 euro. Bu da güzel bak. Topuklu biraz. Bunlar 60 euro hepsi. Eşofman altı 40 euro. Bunlar da kesin kasada indirim vardır bu arada. Nike tişört 28. Şöyle şapkalar, bereler kaç para? Diyeceğim fiyat 17 euro bu bereler. 70 euro şu güzelmiş bayağı bu arada. 63 euro. Fiyatlar genel olarak bu şekilde. Dolar kaç paraymış? 45. Aynen 30 euro üstüne %30 indirim veriyorlar. Zaten 30 euronun altına çok bir şey yok. Mecbur alıyorsun onu. 63 euroymuş bu ceket. Hırka diyelim artık buna. Bakalım. 45 euro bu Jordan çanta. Bu hırkalar 83 euro. Kalınlar bu arada. Şöyle Nike mont var. 85 euro. Uzun.
Bu taytlar 38 euro. Bir videonun daha sonuna geldik. Outlet roermond. <laughs> Roermond. Roermond <laughs> mu burası?
Roermond. Bilmiyorum tam doğru pronunciation.
Roermond'un outlet videosunun sonuna geldik. Bir şeyler aldık. Bence ucuzluk vardı ama o kadar da mükemmel bir şey değildi ama yine de vardı tabii ki.
Ya aynen.
%70 oluyor bazen totalde. Bazı yerler iyiydi. Pahalı markalar yine pahalıydı.
Ya biz aynen. Ve biz kaban için gelmiştik aslında ama aradığımız kabanlar burada yoktu. Galiba yeni sezon ürünleri onlar. O yüzden seneye şansımızı bir daha deneyeceğiz <laughs> diye düşünüyoruz.
Aynen. Seneye burada tekrar görüşmek üzere mi demeliyiz?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki videoya kadar.
Aynen. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi de unutmayın. Ben unuttum bak şu an söylemeyi. <laughs>
Evet, o zaman biz kapanışı yapar ve kaçarız çünkü şu an bayağı soğuk. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.